Milli güreşçi Ahmet Talha Kacur, Kırgızistan'da düzenlenen yedinci İşitme Engelliler Dünya Güreş Şampiyonası'nda ikinci kez altın madalya kazanarak iki bin yirmi beş yılında Japonya'nın başkenti Tokyo'da düzenlenecek İşitme Engelliler Yaz Olimpiyatlarına katılma hakkı kazandı. İkinci kez dünya şampiyonluğu sevincini yaşayan milli sporcu Ahmet Talha Kacur, İşitme Engelliler Yaz Olimpiyatlarına hazırlıklarına erken başladı.
Yazın hocam, devam et.
Memleketi Niğde'de çalışmalarına devam eden dünya şampiyonu milli güreşçi, çalışmalarını izleyen basın mensuplarına yeni hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Şampiyonası'nda mücadele ettik. Hamdolsun şanlı bayrağımızı dalgalandırdık orada. Hem memleketimizi hem üniversitemizi hem Türkiye'mizi e, alnımızın akıyla temsil edip geldik buraya. Bir sporcunun yani zirve hayali olimpiyat şampiyonluğudur. Benimki de öyle. E, dünya şampiyonluğunu aldık ikinci kez çok şükür. Sırada bir olimpiyat altınımız kaldı. E, rektör hocamıza da söz verdiğimiz gibi inşallah e, gidip olimpiyat altınını alıp geleceğiz üniversitemize, memleketimize. Ömer Halis Demir Üniversitesi her zaman sporun ve sporcunun yanında olan bir üniversitedir. Biz bunu hem lisans hayatımda hem yüksek lisans hayatımda bizzat yaşayarak gördüm. E, akademik kadrosu olsun, hocalarımız olsun, tesisler olsun, yani bütün imkanlar bize seferber ediliyor. Yani sınırlama getirilmiyor bize. Her türlü kullanıma açık tesislerimiz olsun. Yine hocalarımız bir antrenör gibi. E, aynı şekilde Kamil Hocam olsun mesela beden eğitimi ve spor bölümünde güreş geçmişti. İyi güreşçilerden. Yani onların tecrübelerinden çok faydalandık. Üniversitenin bana çok şey kattığını düşünüyorum.